Veli yeni futbolcumuzla beraber ilk
Veli hoş geldin Göztepe'mize. İlk antrenmana çıktın, terini attın. Neler düşünüyorsun Göztepe?
Vallahi ilk önce çok büyük bir camiaya geldim, farkındayım. Çok güzel, çok iyi de bence Türkiye'de üç büyüklerden hariç yani diyebilirim. Çok müthiş bir taraftar var. İnşallah. Gerçi şimdi de idman yaptım biraz da nefes nefeseyim.
Evet.
Yani bizim hedefimiz yani bu sene Göztepe'yi Süper Lig'e çıkartmak.
Süper Lig hedefi.
Biz onun için geldim. Ben onun için buradayım. Hedef olan bir kulübe geldim. Büyük bir camiaya geldim.
Evet.
Şimdiden taraftarlarımıza, büyük Göztepe taraftarına çok güzel şekilde teşekkür ederim. Benim internet sitemde falan benim hakkımda çok güzel şeyler yazılıyor, çiziliyor.
Evet, senin transferinle ilgili Göztepe taraftarı çok memnun. Senden çok şeyler bekliyor bu sene Göztepe taraftarı.
İnşallah biz de onları mahcup etmeyeceğiz inşallah.
Hem Türkiye Kupası'nda hem de Süper Lig mücadelesinde
Sahada inşallah ilk önce bizim hedefimiz tabii kupa demek yani bu sene biz ligde şampiyon olalım.
şampiyonluk bekliyoruz.
Ya tabii ki öbür taraf da önemli de prestij açısından. Hani biz güzel işler başaracağımıza inanıyoruz yani bu sene.
İnşallah. Bu sene inşallah sen ve diğer yeni katılan arkadaşlar formanın ve armanın hakkını verir.
İnşallah inşallah. Kesinlikle, kesinlikle.
Her zaman her zaman arkanızdayız.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ